Merhaba arkadaşlar. Bu bahçede böyle küçücük sebzelerin bulunduğu bir bostan var. Birazdan İpek'le, evet, domates var, patlıcan var, kabak var, biber var, karpuz var, kavun var, her şey var bu bahçede. Ne var orada tatlım? Karpuz değil mi? Öyle yaprakların arasına saklanmış böyle minicik bir karpuz var burada arkadaşlar.
Burada da büyük bir kavun.
Ama bu karpuz henüz olmamış. Dolayısıyla biz bu karpuzu koparmayacağız. Henüz o bebek bir karpuz. Kavun da henüz burada sararmamış. İpekçim, o kavunun biraz daha sararması gerekiyor toplamamız için. Ama biz, evet, çok büyük bir kavun, kocaman bir kavun.
Büyük ama.
O kavun sararınca, daha da olgunlaşınca biz yiyeceğiz. Ama burada daha bir sürü sebzeler var. Evet, işte geldik kabaklara. İpekciğim, ben burada yaprakların arasına saklanmış küçücük bir kabak görüyorum. Hemen onu koparmalıyız. Ve çok güzel bir yemek yapmalıyız. Aynen öyle.
Ben de şuradan bir tane
İşte kabağımız hazır. Sepetimize bırakıyorum İpekciğim.
Aa!
İpekciğim, bahçede yürümek çok zor değil mi? Dikkatli olmalısın. Biraz zor bir durum bahçede yürümek. İpekciğim, ben burada kızarmış bir domates görüyorum. Ama tamamen kızarmamış bence. Onu koparmak için yarını bekleyelim. Yarın iyice kıpkırmızı bir domates olsun. Öyle toparlayalım.
Bir tane daha da var.
Domateslerimiz, evet, o bir yeşil domates. Henüz olgunlaşmamış. Evet İpekciğim, biberler karşı tarafta bizi bekliyorlar.
Ama ben buradan geçemem.
<laughs> Ama sen oradan geçemiyorsun değil mi? O halde bir an önce biberlere ulaşman gerekiyor. Sana yardım edebilirim.
Ben açarım.
Aynen, bu domatesi birazcık şöyle kenara çekelim. Hadi bakalım. 1, 2, 3, zıpla. <laughs> Benim elimden tutacaksın.
Yok, senin elinden.
Tamam, olur. 1, 2, 3. Hadi bakalım, zıpla. Huu, harikasın, bravo sana. Şu an tam da bir biberin yanına zıpladın İpekçim. Bak orada bir biber var, görüyor musun? Tam önünde. Eğil eğil göreceksin bak.
Gördüm.
Gördün mü? Hadi o biberi de bizim için toparla bakayım, kopar. Hayır, bak aşağıda daha büyüğü var. Aynen öyle. Hadi bakalım.
Bravo sana İpekciğim. Aferin sana, bu güzel biberi sen kopardın, sen topladın bahçeden. Hadi bunu da sepetimize bırakalım. Evet İpekciğim. Devam ediyor bahçe serüvenimiz. Biraz da patlıcan koparmalıyız efendim.
Sepet
Evet, çok güzel. Biber, salatalık, kabak. Efendim?
Bir tane sepet kaldı.
Hayır, sepetimizi alırız. Şimdi patlıcanlara doğru ilerlemeliyiz. Patlıcanlar şu ileride bizi bekliyor. Hadi bakalım. 1, 2, 3, zıpla karşı tarafa. Evet, nihayet sonunda patlıcanlara ulaşıverdik. İpekciğim, nasıl gidiyor? O patlıcanı koparabilecek misin dalından? Oy, bravo sana. Minicik güzel bir patlıcan bulmuşsun.
Benim kadar bu.
Evet, senin kadar minicik küçük bir patlıcan. Hadi bakalım, onu da sepetimize bırak. Aferin sana. Ne yapalım? Daha fazla bir şeyler koparmak dalından istiyor musun? Ne istiyorsun? İstersen bir tane daha patlıcan kopar. Sonra da gidelim bunlardan güzel bir yiyecek hazırlayalım.
Şurada var, aralara bak.
Aa evet, orada da minicik bir patlıcan var. Aynen. Onu da koparabilirsin ama daha çok küçük İpekciğim. Bebek patlıcan gibi. Biraz daha büyük olsun. Onun biraz daha büyümeye ihtiyacı var. Şöyle ileriye doğru ilerleyelim. Belki ileride vardır.
Nerede?
Ya, bak bak bak, burada varmış. Bak gördüm. Gördün mü?
Oraya gidelim.
Evet, hadi bakalım. O güzel patlıcanı da bizim için kopar İpekciğim.
Aa, gördün mü?
Gördün gördün değil mi? Hadi bakalım.
Ya, olamayacağım. Şuraya bir ya, yol aç.
Ne oldu? Efendim?
Yol aç şuraya.
<laughs> Ne yol açayım? Tatlım, elini böyle yaprakların arasından ilerletip koparacaksın patlıcanı. Ama dikkat et, bitkiye zarar verme, tamam mı?
Koparamıyorum.
Tamam, o zaman sana bu konuda yardımcı oluyorum İpekçi. Diyorum ki az önceki patlıcanı nasıl kopardın sen? Şu an ben dahi zorlandım bu patlıcanı koparmak için. Heh, tamam, bu da koptu. Sepete bırakayım. Şöyle bıraktım. İpekciğim, Bence bu kadar sebze bugünlük bize yeter. Yarın yine aynı şekilde devam edebiliriz toplamaya. Ben çok yoruldum. Sen de yoruldun mu? Burası çok sıcak arkadaşlar. Gerçekten bahçede olmak çok zor. Güneş şu an bizi yakıyor. Biz eve doğru ilerliyoruz. Birazdan İpek'le güzel bir yemek hazırlayacağız. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Yepyeni farklı videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Bye. Hoşçakalın. Bye bye. Görüşürüz.
<laughs>